Herkese Didim'den selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Kendimizi dışarı attık gene. Yürüyelim birazcık. Birkaç gün önce hava sıcaklığı yirmi beş derece falandı burada, bu Didim'de ve geçmiş videolarımı izleyenler bilirler ki burada denize girdim. Ve şu an için hava sıcaklığı birden değişti elbette. on beş derece gündüz şu an için hava sıcaklığı. Öyle olduğu halde güzel. Bence çok güzel bir hava var. Bulutlu bir hava var. Arada bir güneş kendini kısa süreliğine de olsa gösteriyor. Benim için mükemmel bir hava diyebiliriz arkadaşlar. Çıktım, yanlış bir yere gidiyorum. Galiba tarlanın içinden geçeyim dedim. Burada yanıldım. Niye? Tarla yağmur yağdıktan sonra yumuşamış. Bu tarladan ben kendimi hemen dışarı, tarlanın dışına atmam gerektiğini şu an sizlerle beraber anladım, anlıyorum. Didim'de dediğim gibi hava güzel ve bir sohbet yapalım. Her zamanki gibi isterim sizinle. Hava hafif serin elbette, on beş derece güzel diyorum ama serin. Biraz hareket edersek üşümeyiz diye düşünüyorum. Ne olur ne olmaz diyerekten üzerime ceketimi, kapşonlu ceketimi aldım. Belki yağmur dahi atabilir. Çünkü bulutlar o şekilde güvenilmez Aydın havasına. Ülkemizin durumu, politik durumu maalesef iyi değil. Açıkça konuşmamız lazım. Elbette bunun sebeplerini saymaya hiç gerek yok. Sebepler bilinen sebepler. Elbette biz bunları yok saymıyoruz. Neden bu şekilde enflasyonumuz, hayat pahalılığı vesaire bunlar oluyor? Sebeplerini hepimiz biliyoruz ama bunların etkileri çok daha fazla arkadaşlar. Niye? Yanlış yöntemlerle yönetildiğini, iyi niyetli de olsa yanlış yöntemlerle yönetildiğini düşünüyorum ülkemizin. Bu kanunlar, kurallar gerektiğince uygulanmıyor. Her türlü kanunumuz, kuralımız var. Biz bunları uygulamaya yönelik mış gibi yapıyoruz. Maalesef mış gibi yapınca da hiçbir şey olmuyor. Muhalefet işler acısı, zaten hep söylüyorum. Muhalefet daha beter. Şimdi iktidarda olanlar onların biraz iyisi. Onlar da çok iyi demiyorum. Çok yanlışlar yapıyorlar. Yapıcı olarak eleştiri yapmak istiyorum.
Kötü niyetli değil benim yaptığım eleştiriler. Hep videolarımda söylerim. Bu bir şekilde zihniyetten bizim vazgeçmemiz lazım. Tasarruf etmemiz lazım. Arap yağı nasıl bol buluyorsa bu şekilde bizler davranıyoruz. Yanlış bir zihniyet. Bu halkımızın en alt kesiminden en üst bizi yönetenlere kadar var. Anlayamıyoruz tasarruf kültürünü. Ben CİMER'den bir öneri yapmıştım. Niye öneri yapmıştım? Hepiniz de biliyorsunuz, hayat pahalılığını petrol fiyatlarına çok endekslediler. Hakikaten de petrolü biz dışarıdan alıyoruz. Alıyoruz ama onu verimli kullanamıyoruz. Verimli kullanamayınca da paralarımız yetmiyor. altmış milyar, yetmiş milyar, yüz milyar deniliyor senelik bizim dışarıya verdiğimiz sadece petrol parası. Bunu biz tasarruf edebiliriz. Daha az petrol kullanarak bunu daha verimli hale getirebiliriz. Isı yalıtımı yaparak evlerimize vesaire ama mış gibi değil. Gerçekten iyi ısı yalıtımları yaparak. Sonra ben CİMER'e yazmıştım. Bu kavşaklarda boşu boşuna hakikaten yanlış ışıklandırma olduğu için benzin, akaryakıt harcıyoruz. Bunun önüne geçebilmemiz için sensörlü sistemler bizim buraları kurmalıyız. Tali yoldan gelen giden yok. Boşu boşuna ana yolda arabalar bekliyorlar. Boşu boşuna bekliyorlar. Bunları sensörlü hale getirerek devamlı bu ana yolları, kavşaklarda bulunan ana yolları, daha doğrusu ana yollarda bulunan kavşakları hep yeşil yakabiliriz. Tali yolda bir araba geldiğinde o zaman uygunsa orayı kırmızıyı çevirip ana yolu sonra o yeşile çevirmeliyiz. Tali yoldan gelenleri yeşile çevirebilmek için de mantık şöyle çalışıyor. on tane arabayı bekleteceğimize bir tane tali yoldan gelen arabayı bekleterek benzin tasarrufu yapabiliriz. on taneye öncelik verip yirmi taneyi her neyse sonra yeşili tali yoldan çıkmak isteyen, ana yola çıkmak isteyen o arabaya vermeliyiz. Çok basit bunlar. Bunlar erişilmez teknolojiler değil. Maalesef bu şekilde çok biz çarçur ediyoruz paramızı. Düşünün, her beş dakikada bir beş dakika bekletiyorsak bir on arabayı, o beş dakika boyunca artık on dakika boyunca artık bir saat boyunca kaç defa beklediklerini hesap edin. Boşuna yakılan akaryakıtı hesap edin ve bunun ortalamasını alarak ülkemizde kaç tane böyle kavşak olduğunu düşünün. Bizler belki de akaryakıt, petrol, akaryakıt parasını buralarda boşuna harcıyoruz. Aynı şekilde de ısı yalıtımsız evlerde yaşadığımız için de verdiğimiz paranın, yaktığımız yakıtın bir yarısını da bir şekilde biz tasarruf edebiliriz. Yani bu şekilde çok şeyler yapabiliriz ama maalesef böyle düşünmediğimiz için, zihniyetimiz böyle olmadığı için parayı biz doğru değerlendiremiyoruz. Ülkemizin parasını birçok Kurumumuzun müdürlerinin vesairesinin altında arabaları var. Hiç gereksiz bunlar. Bunların bakımı vesairesini hepimiz biliyoruz. Elbette devletin bir itibarı var ama devlet itibarını kendi halkına göstermeyecek. Başka ülkelere göstermesi gerekmektedir. O götü boklu müdürlere bir tane araba verip, bir şoför verip, koruma verip harcamaları arttırıyoruz. Bu kişiler bu kadar el üstünde tutulmamalı. Bu kişiler maaş alıyor. İşe gelip gidebilmek için diğer sıradan halk gibi de onlar kendi araçlarıyla, kendi paralarıyla gelip gidebilmeliler. Bakın bunların hesabını çıkarmak çok kolaydır. Devletteki bu verileri aldığımızda kaç araba olduğunu, kaç bilmem ne olduğunu aldığımızda bunlar çıkarabiliriz. Ne kadar parayı boşa harcadığımızı anlayabiliriz. Bu paraları oraya değil de başka yerlere harcayarak daha verimli kullanabiliriz diye ben düşünüyorum. Bu zihniyet ülkemizde maalesef hala yok. Cumhurbaşkanı elbette iyi niyetli şeyler yapıyor. Zammı ben veriyormuşum gibi yapıyor emeklisine, işçisine. Bu şekilde bu çok uzun devam etmez arkadaşlar. Sistem kendi dengesini kurması lazım. Avrupa ülkelerinde olduğu gibi bize sadaka vermiyor bizim seçtiklerimiz insanlar. Enflasyona ezdirmeyeceğiz deyip bu şekilde davranmaları popülist yaklaşımlar, geçici çözümler bunlar. Bunlar çözüm değildir. Kesinlikle demiyorum ama dediğim gibi geçici çözüm bunlar. Bunlardan kurtulmadığımız müddetçe sırtımızda bizim kambur eksik olmaz. Maalesef dünyanın düzeni bozuk. Dünya ve Türkiye torpillerin ve güçlü olanların rahat ettiği bir yer. Hepiniz de görüyoruz bu İsrail sorununda İsrail torpilli millet, güçlü millet, firmalarıyla torpilli, halkıyla torpilli, sistemi kuran onlar, sistemi çalıştıran onlar, haklıyı haksızı karar veren onlar. Böyle olunca torpilliler bu dünyada daha rahat ediyor, yaşayabiliyorlar. Ülkemizde daha farklı, aynısı ama daha böyle belirgin olduğu için mesela bu torpillerin yanında ne diyeyim artık el etek öpenler, onlara biat edenler biraz daha şanslı. Avrupa ülkeleri bunlardan bir tanesi. Onlar biat ettikleri için, sistemi kurdukları için bir şekilde soyulsalar dahi ve soyuluyorlar, biraz daha refah yaşıyorlar. Efendileri onlara biraz ayrıcalık veriyor. Efendileri dediğim kişiler büyük ülkelerin içindeki bulunan Siyonistler, uluslararası firmalar, yani Yahudiler, öyle diyeyim kısaca Siyonist Yahudiler diyebiliriz.
Elbette sadece onlar değil. Kısaca anlayabilmeniz için öyle konuşuyorum veya nasıl anladığımı anlatabilmek için böyle konuşuyorum ben. Onlar bu kişilerin yağlısına tuzlusuna karışmadıkları için biraz daha refah yaşıyorlar ama soyulanlar Avrupalılar da soyuluyor. Biat ediyorlar ama şöyle düşünebilirsiniz. Sizler bir kölesiniz. Eski tabirle sizler tarlada değil de o efendinizin köşkünde, villasında hizmet ve iş yapıyorsunuz. Ne oluyor? Bu defa siz efendinizin yediği yemeklerden, giydiği giysilerden yararlanabiliyorsunuz. Çok fazla yorulmuyorsunuz. Sıcakta çalışmıyorsunuz, soğukta çalışmıyorsunuz. Sizlere kötü davranan olmuyor, kırbaç yemiyorsunuz gibi bir şey. Bununla bir benzerlik kurmak istedim. Doğru mudur, yanlış mıdır? Sizler karar verin. Sizlerin daha güzel örneği varsa bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Anlatabilmek için çevrenize. Maalesef böyle Filistinliler elbette zamanında hata yapmış olabilirler ama dünya adaletli değil maalesef. Adalet yok. Osmanlı adalet getirmiş ama sonradan bozulmuş. Hep zaten öyle olur. Bozulunca da onun da kıymetini bilmeyenler, gidip Müslüman olmayandan çare dilenenler, işte Orta Doğu, işte Osmanlı'nın hükmettiği toprakların hali ne durumda görüyoruz. Acısına çok fazla çekiyorlar. Biz de çekiyoruz. Elbette bizler de çekiyoruz ama bizim şansımız Atatürk gibi bir kurucumuzun olması, Atatürk gibi bir akıllı insanın olması. Ama onun çevresindekilerin hepsi maalesef öyle değilmiş. Onu da itiraf etmek lazım, söylemek lazım. Ben sonra ondan sonra gelenlerin hiçbirini Atatürk'ün kapasitesinin yüzde birine dahi yaklaşabildiğini zannetmiyorum. Özellikle İsmet İnönü'yü. İyi niyetli olabilir ama iyi niyetle devlet yönetilmez. İşi bilenler yönetmelidir. Şu an için bile liyakat liyakat diyoruz bakın. İşi bilmeyenler ne kadar böyle hatalar yapıyorlar ve bu hataların bedeli çok ağır oluyor. Hatta ülkeyi bile kaybedebiliriz. Bakın Filistinliler zaten kaybetmişler de zaten kaybetmişler ve şimdi de canları pahasına ülkelerine sahip çıkmaya çalışıyorlar ama iş işten geçtikten sonra hiçbir faydası olmuyor. O yüzden İnönü gibi politikacılar, diğer politikacılar, devlet kurumlarında görev yapanlar, yöneticiler, müdürler, personel, zihniyet, asker, hepsini bunu dahil ediyorum. Yani devletin bütün çarklarını buna dahil ediyorum. Maalesef Atatürk'ten başka elbette varmıştır ama çok değilmiş, onu anlatmaya çalışıyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz biliyorsunuz. Maalesef özel zamanında iş temelli çığırından çıktı. Zaten çıkmıştı. Onun iyi yaptıkları vardı, kötü yaptıkları da vardı. Dengeli bir politika üretemedi. Ben şöyle düşünüyorum, Sovyetler dağıldı ya.
Biz de aynı anda dağıldık. Biz daha önce dağılmaya başlamıştık. Bu serbest piyasa ekonomisine geçtiler. Biliyorsunuz nasıl talan ettiler Sovyetler Birliği'ni. Şimdiki Rusya'yı Putin geldi toparladı biraz. Hepiniz de biliyorsunuz Gorbaçov, Yeltsin gibi kişiler bu Rusya'yı talan ettirdiler. Ben biliyorum, kulaklarımla duyduğum, şahit olduğum şey kişiler var yani birinci elden duyduklarım diyebilirim. Örneğin Estonya'da, Estonya'da Sovyetlere bağlıydı. O zamanın başbakanı büyük büyük gemileri arkadaşlar, gemileri satın almışlar özelleştirme adı altında. Büyük büyük gemiler komik paralara alınmış. Ticaret gemilerinden bahsediyorum. Hatırladığım kadarıyla herhalde ya on bin dolar ya bin dolara böyle büyük gemiler alınmış. O zaman halkta o para zaten yoktu. Bu şekilde soymuşlar yani. Satın alıyormuş gibi acayip böyle ucuza, daha doğrusu bedavaya bunları el koymuşlar. Biz de öyle olduk Özal zamanında. Yavaş yavaş olacak işleri biz çok hızlı gerçekleştirdiğimizden damdan düşmüş gibi olduk. Sudan çıkmış balık gibi olduk. Ve böyle olunca da uyanıklara kaptırdık. Sistemimiz hazır değildi, kanunlarımız hazır değildi, kurumlarımız hazır değildi, zihniyetimiz hazır değildi. Biz bir Avrupa'nın beş yüz yılda gerçekleştirdiği şeyi nasıl on yılda, yirmi yılda gerçekleştirebiliriz ki? Bunu anlayamadık. Elbette sabırsız bir millet olduğumuzdan bu ileri gelmiş olabilir. Bir de baskılar arkadaşlar. Böyle düşünüyorum. Neyse fazla bir uzun video olsun istemiyorum. Gene uzattık anladığım kadarıyla. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Gösterdiğiniz ilgiyi teşekkür ederim. Son zamanlarda videolarıma ilgi arttı. Yalnız izlenme saatimin artması gerekiyor. O biraz düşük kalmış fark ettiğim kadarıyla. Abone sayımdan, takipçi sayımdan memnunum. Teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, sosyal medyada paylaşımlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esen kalın, özellikle takipte kalın. Hoşça kalın.